Annemlere sakın söyleme kıyafetimizde yıkandığımızı, suyu da kapatalım. Anne sen bana neler aldın? Bu çanta benim mi? Bu çanta benim. Hangisi benim? Hangisi benim göster. Ben bu yatakta zıplayacağım. Ay ben zıplayacağım, sen uyuyacaksın. Hop. Anne tavuk tavuk tavuk. Nyam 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 nyam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Esra Games kanalına hoş geldiniz. Bugün Karlar Kraliçesi ve Ateş Kraliçesi'nin evini dekore edeceğiz. Yoksa bebekleri de mi var bunların? Hep beraber izleyeceğiz. Ama önce kanalıma abone değilseniz hemen şimdi videomu durdurun ve abone olun. Arkadaşlar abone olduysanız eğer hemen başlıyoruz. Bu ev benim olmalı. Hayır hayır bu ev benim olmalı. Ama ben eşyalarımı getirdim. Ben de getirdim. Arkadaşlar size bu eşyalar yetmez. Yeni eşyalar almak lazım. Hadi alışverişe. Şu paketi doldurabilirim. Aa, bu mavi şort bana göre. Bu da bana göre. Aa, bunu da çok beğendim. Ben de bunları alacağım. Yeee, ben satın aldım. İşte benim aldıklarım burada. Benim kartım var. Kartla ödeme yapacağım. Buyurun. Güle güle kullanın. Sonunda eve gelebildik. Hadi bir an önce ben kendi yerimi seçeyim. Hayır hayır ben seçeceğim. Sol taraf benim, sağ taraf da benim. İşte şu elbisemi asayım. Bu da çok güzelmiş. Aa, bu taraf benim olduğu için bunu da astım. Çantamı şöyle kenara koyayım. Bakayım başka neler almışım. Harika bir şapka. Ay bu gözlük de çok şahane, tam bana göre. Kredi kartımı şuraya bırakabilirim. Muhteşem ayakkabılar. Çok güzel. Ay çok güzeller hepsi. Ay ben bayağı bir şeyler almışım. İşte benim şapkalarım da burada. Ay. Annemler acaba bize bir şeyler aldılar mı? Ne dersin? Ay ben bilmiyorum, aldılar mı acaba? İnşallah almışlardır. Hadi gel bakalım, sesler geliyor. Hop ben çıktım. Ay dur dur ben de çıkıyorum. Annemlere sakın söyleme kıyafetimizde yıkandığımızı, suyu da kapatalım. Ay <laughs> hadi gidip bakalım. Anne geldiniz mi anne? Anne bana ne aldın? Anne sen de bana ne aldın? Ne? Unuttum bir şey almayı. Ya anne ya nasıl unutursun? Ben yeni kıyafetler istemiştim ama. Anne sen bana neler aldın? Bu çanta benim mi? Bu çanta benim. Hangisi benim? Hangisi benim göster. Ay ben de unuttum. Ne? Sen de mi unuttun? Of ya of ya ben de istiyorum. Sizi de o zaman alışverişe götürelim. Alışverişe gideceğiz. Yaşasın. En güzel kıyafetleri ben. Hayır ben alacağım. Göreceksin. Bir daha sakın unutma anne, yoksa sana küserim. Sen de unutma, ben de sana küserim. Hadi bakalım çocuklar. Gidiyoruz alışverişe. Bir asansör. Önce ben bineceğim. Ay dur anne. Anne o bindiyse önce bir de ben bineceğim.
Hoş geldiniz. Neler bakmıştınız? Ay çok güzel bebek ürünleri var. Anne, anne biz bir an önce alalım, hadi gel. Hmm, hadi sen seç bakalım ne istiyorsun. Anne bu etek çok güzelmiş, bunu alalım. Başka bakıyorum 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 anneciğim. Anne bu da çok güzelmiş, bunu da alalım. Hop bir, iki, iki tane yetmez ki. Ay burada unicorn'a benzeyen bir şey var, bunu da alalım, bunu da alalım. Annem çok güçlü, bakın çok mutlu oldu. Evet, aldıklarını çok beğendim. Anne ben bunu çok beğendim. Bir. Anne bak bu eteği de çok beğendim. Bu da çok güzelmiş. Tam bana göre. Ay anne, anne ben çok acıktım. Ben de çok acıktım. Çocuğum önce şu kıyafetlerinizi yerleştirelim. Evet evet. Ben bu yatakta zıplayacağım. Ay ben zıplayacağım, sen uyuyacaksın. Hop. Ay çok yoruldum, yorgunluktan tuvaletim geldi. Ay, benim de benim de. Tamamdır. İşte. Aa, benim kaçtı çocuklar. Çocuklar uyanın. Sudenaz. Kızım Busenaz hadi uyanın. Ay, ay anne tam rüyamda güzel şeyler gördüm. Çikolata görüyordum. Pasta görüyordum. Ay bir gürültü yaptınız, uyutmadınız beni ya. Hadi yemek yiyeceğiz şimdi. Hii, yemeğe bayılırım. Ben de ama ben çikolata isterim. O zaman ben de cips isterim. Çocuğum önce yemeğinizi yemelisiniz. Anne olmaz ama ya. Öyle şey yok. Hadi bakalım önce yemek. Biz yemeği hazırlayana kadar siz buralarda oynayın, tamam mı? Ay tamam anneciğim. Tamam tamam. Ne yapsak acaba ya? Dur bir dakika, yüzümü kurulayım. Çok terlemişim. Hop. Hadi. Ben buraya. Ay ben oraya gitmem. Orası çok büyüklerin havuzu. Ben bu çocuk havuzuna gireceğim. Sen şimdi bana bak. Ne yapıyorum ben? Yuhu! İnanmıyorum. Köpükler fırlattım. Ben de deneyeceğim ben de. Çok güzel burası. Hiç korkmana gerek yok. Ve ben de atladım. Hadi ben kızıma birazcık tavuk yapayım. Evet, tavuğu çok sever. Ay pişti bile, ne kadar çabuk pişti. Dur dur hemen tabağa. Hmm. Ben de kızıma harika bir balık yapacağım. Çocuklar çocuklar yemek hazır, hadi gelin. Ne? Yemek hazır mı? Hadi koş, yemek hazırmış. Anne tavuk tavuk tavuk. Nyam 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 nyam. Hemen de bir seferde yedim. Ay anne ben de istiyorum, ben de istiyorum, versene.
Hmm, <laughs> ben de yedim. Ay şu tabletimle biraz oynayayım. Aa, telefonla da WhatsApp'tan bir arada onunla konuşayım bari biraz. Evet evet öyle oldu. <laughs> Bastım bastım değil mi? Ya benim tabletim. Hayır benim tabletim. Ah bu çocuklar çok yaramazlar. Arkadaşlar umarım yapmış olduğum bu Ateş Kraliçesi ve Karlar Kraliçesi videomu beğenmişsinizdir. Videomu buraya kadar izlediyseniz hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Videoma like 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 atmayı, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.